Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Frans Minecraft'ta nasıl Fransa bayrağı yapılır onu göstereceğim. İlk önce e, bunu, buradan beyazını alıyoruz. Geldi şimdi renklere. Mavi, hı, mavi boya alıyoruz. Sonra kırmızı alıyoruz. Tamam. Şeyimiz nerede? Burada. Siz burayı boş verin. Burada rastgele bayraklar yapmıştık. İlk önce buraya geliyoruz. Sonra önce mavi yapıyoruz. İlk önce üste doğru. Üste doğru var mı bizde? Üste doğru var mı ya? Dur arkadaşlar, ben bunu bir yapmaya çalışayım. Haşim. Sinirimi bozdu ama. Niye üstten doğru yok? Creeper şekli kurfa mı? Budur bence. Hmm. Yok abi. Neden yok? Yok vallahi. Neyse. Ben öyle, yoksa ben de daha iyisini yaparım. Şimdi buraya geliyoruz. Burayı böyle yapıyoruz. İşte size, size de Fransa bayrağı.
Giysilerinizin renklerini birbirine karıştırmaz. Kıyafetlerinizin ömrünü iki kat uzatır. Sen de sevdiğin kıyafetleri yine yeniden